Transfer gelişmesi ekranda. Roman Saiss resmen Beşiktaş'ta Faslı futbolcuyla 2+1 yıllık sözleşme imzalandı. Detayları Sercan Dikme bizlerle paylaşacak. Sercan, hoş geldin. Söz sende.
Hoş bulduk Kerem, iyi yayınlar, kolay gelsin. Artık Saiss resmi olarak açıklandı. Bu sezona dair Beşiktaş'ın yaptığı ilk transfer. Boştaydı zaten bildiğin üzere. Herhangi bir bonservis bedeli ödenmedi Faslı oyuncu için. Garanti ücretinin 1.8 milyon euro olduğu, maliyeti biraz daha açıklandı KAP'a. Yıllık ücretinin garanti olan kısmının 1.8 milyon euro olduğu ve maç başı ücretinin de 12.500 bin euro olduğu söylendi. 2+1 yıllık bir durum bu. Henüz artı bir opsiyonun nasıl devreye gireceği açıklanmamasına rağmen oynayacağı son yıl, yani gelecek yıl oynayacağı maç sayısına göre şekillenecek olan bir opsiyonu da var. Bu notu da düşmüş olalım Kerem.
Sercan, küçük bir soru. Bir imza parası söz konusu mu Roman Saiss transferinde?
Hiçbir imza parası yok. Sadece bonuslar içeriği var garanti ücretinin dışında. Herhangi bir oyuncuya imza parası ödenmedi.
Peki, teşekkür ediyoruz Sercan Dikme'ye aktardıkları için. Hayırlı olsun Beşiktaş camiasına Roman Saiss transferi. Kısaca üstüne konuşalım, sonra federasyona geçeceğiz. Yeniden Beşiktaş'a döndüğümüz zaman daha detaylı bir şekilde değerlendirmede bulunuruz. Aslında malumun ilanı, oyuncu buradaydı.
Evet.
Transferin gerçekleştiğini çok uzun süre önce A Spor ekranlarında duyurduk. Resmiyete döküldü. Ne dersiniz?
Ya Beşiktaş'a hayırlı uğurlu olsun tabii öncelikle ama ben iki gündür böyle açıklanan transfer rakamlarını duyunca bir şeye, çelişkiye düşüyorum. Büyük bir çelişkiye. Dün de Ankara'da Federasyon Olağanüstü Seçim Kurulu'ndaydım. Orada başka bir hava görüyorum. Yani nasıl bir hava görüyorum? Yani kaynak yok, para yok. Transfer limitleri, harcama limitleri belli değil. Bunu sadece Beşiktaş için konuşmuyorum. Yani diğer bütün, özellikle büyük takımlar için.
Hepsi mendille mi gelmişti başkanların?
Ama yani <laughs> mendil gibi demeyelim de öyle.
Ağlama. <laughs> Öyle yani tabii.
Ya sonuçta temel sorun, temel sıkıntı ve konuşulan en temel konu kaynak, yani para, işte kulüplere şey sağlanması, kaynak sağlanması yani o ve yayınla ilgili yapılacak anlaşma filan filan yani. Ama bugün ya bu transferden bakarsam yani 1.8 milyon euro garanti para. Hocam işte o arada sordu, 12.000 40 maç oynasa 500 bin euro.
Euro.
Çıkar 2.3'e. Bir de bonuslar vardı yanılmıyorsam.
Evet.
Onlar da açıklandı mı? Kapta var mı? İşte şöyle olursa böyle, böyle olursa şöyle filan.
Yok.
3'te yani.
Şimdi yani Önemli transferler oluyor, önemli oyuncular geliyor ama ben bilmiyorum ya, bu rakamlar hala çok yüksek. Şimdi Sayın Ahmet Nur Çebi'nin açıklamalarına bakıyorum. Yani daha şey bir kadro kuracağız dedi. Sadece forvet transferinde biraz farklılık olabilir. Yani rakamsal olarak farklılık olabilir. Yoksa eski ücretleri falan vermişiz. Aslında dün A-Spor'a verdiği röportajı dinlememiz lazım. Yani baştan sona dinlememiz lazım. Orada çok büyük itiraflar var. Yani mesela diyor ki şampiyon oldukları sene bu takım küme düşer dediler. Çok fazla transfer yapmadık. Önemli işler yapıp şampiyon olduk diyor. Geçen sene çok önemli oyuncular aldık. Banka şampiyon olur bu takım dendi diyor. Başarısız olduk diyor ve transfer şeyimiz değişecek diyor. Yani tribünler istiyor, biz de alıyoruz ama bunun çok da sağlıklı bir şey olmadığını ifade ediyor. Vallahi bu önemli bir transfer ama rakamlar çok yüksek. O açıdan bakıyorum. Çok yüksek rakamlarla kulüplerimiz devam ediyor oyuncu almaya.
Hocam nasıl değerlendirirsiniz Saiss'ı?
Şimdi Murat güzel anlattı. Biraz az şeylere de ben de değineyim. Mesela taraftar istiyor dedi. Taraftar falan istemiyor. Taraftar başkanları var ya, o liderleri neyse. Onları menajerler dolduruyor, dolduruyor, dolduruyor. Medya şu bu falan filan. Niye geleceğim biliyor musun? Falcao ile Cagney'in transferi 50 milyon euro. 50 milyon euro ya. 1 milyar yapıyor. Yani borcuna kadar Galatasaray'ın herhalde yarısı falan bunlar. Ya ne taraftarı kardeşim ya? Böyle bir şey o taraftar versin bakayım o parayı. Böyle bir şey olmaz ama Beşiktaş'a bu lazım. Şimdi bakıyorsun bu lazım.
Lazım da evet stoper.
Bir tane daha stoper lazım. O santrfor da lazım. Bak santrforu alırsa. Ama burada şunu söyleyeyim ben sana. Beşiktaş iyi şeyler yapıyor. Alex Teixeira ile Pjanic olmaz arkadaş. İkisi de şöyle söyleyeyim yani çok kalite. Klas ama koşmayan kaliteli klas adam. Hani bir halı saha futbolcusu. Hani bir Alex değil, bir Hacı değil, bir Sneijder değil ama ona yakın. Artık o tür adamlar yok. Onları aldık zannettiler ki biz Şampiyonlar Ligi'nde de şöyle gideceğiz böyle. Ya arkadaş sen bir arkana bir baksana. Gittin gene isim vermeyeyim aldın 800 bin euroya bir tane adam ikinci ligden İspanya'dan falan filan yani. Hep konuşuyoruz da ben şey yapıyorlar çok ya üstüne gitme diye. Neyse şimdi sen burada bir tane daha stoper lazım. Sen al iki tane stoper, o santrafor bir stoper de al. Şimdi Rıdvan'ı sattılar 6,5 şeyle bonuslarla falan kasaya girecek 4. Şimdi 4'ün burada ikisi buraya gitti zaten. 2,5'u buraya gitti. 1,5 kaldı. Tamam yani şimdi burada Şöyle söyleyeyim. Geçen sene ben burada hep yayın yaparken Dorukhan. Şimdi arkadaşlarımızla böyle Murat'cığım konuşuyoruz. Ya işte oynamıyor Dorukhan falan diye. Ya arkadaş diyorum ki adamın kimyasını bozdular. Bilmem ne, Dorukhan iyi yok. Oynatmadı ya işte falan. Adam gitti bedava. Bedava gitti. Vermedin ona 2 milyon euro. Neyse atıyorum neyse.
Yok 2 milyon euro da istemedi canım. O kadar yüksek bir şey
Evet.
Yapma ya.
istemedi.
2 de ya Murat. Bak şimdi. Gedson'u kaça aldın? Kaça mal oldu? Çabuk söyle.
Yani 6,5-7 milyon euro civarı bir para söz konusu sanırım.
Gedson. Şeyle birlikte 8. Yani 8 de ya. Ya Gedson bundan farklı mı yani? Ya bu adam sağ bek oynuyor, sol bek oynuyor, stoper oynuyor, orta saha oynuyor.
6 milyon euro.
6-2 de kendine 8 de 7 neyse. 2 ve 1,5 vermedin, 7 verdin.
Çarpı
Yani böyle bir şey olur mu?
144 milyon TL maliyeti.
Ya şimdi buna niye vermedin arkadaş? Yani Dorukhan'a gitti orada süper oynuyor. Bütün herkes Trabzon'da alkışlıyor adamı. Ya her mevkide oynuyor. Geçen bir arkadaşım dedi kol bastı bile oynuyor <laughs> dedi ya. Yani oynar. Şimdi şunu söyleyeceğim. Şimdi Larin'le aynı şeyi yaşıyorsun. Ya şimdi yeni arkadaşlarımızı ben çok enteresan buluyorum.
Larin gitti hocam. Onun dönüşü yok.
Her neyse ama şu var Murat'cığım. Diyor şimdi ya işte bu senin performans. Ya kardeşim adamın diyoruz ki kimyasını bul. Dorukhan gibi. Ya bir sefer diyorlar ya Larinci misin? Ya kardeşim aynı şeyi hatayı yaptınız. Şimdi vereceksin. En az 5-6. Bunların kaç para ister? 2 ister hani. 2 ne?
2 istiyormuş.
Neyse yani ver oraya 8 vereceğine. Santfor oynuyor. Sol tarafta oynuyor. Sağ tarafta oynuyor. Bu kol bastı oynamıyor ama. <laughs> Neyse şunu söyleyeceğim ya. Ya bak Beşiktaş Ahmet Nur Çebi iyi şeyler yapıyor. Allah var ama bunlara da biraz bakacak yani. Şimdi bununla ilgili mesela öz eleştiri yapacak. Ben Gedson'u aldım. Niye Dorukhan'ı bıraktın? Bak A milli takımda da çok iyi şeyler söylüyor Dorukhan için.
Güven var şimdi hocam bir de. O da belirsiz.
Evet.
O da yani tabii ama ben o şimdi tabii.
Ama hangi gerekli mi, kalmalı mı sizce, yoksa o da elini kolunu sallayarak gidecek yanılmıyorsam.
Abi kalmalı, bana göre kalmalı. Ya sen en azından ne goller attı sonradan bir adamı oyuna sokuyorsun. Yani bir başarılı oluyor yani ama kaç para alır, kaç para verir. Ya bunları hesap etmek lazım. Sen şimdi adama 1,5 vereceğine gidiyorsun aynı adamı 7,5'a alıyorsun. Bak Murat'ı aldı şeyden, Kasımpaşa'dan. Bana göre müthiş bir transfer. Şimdi sağ beki alıyorlar falan filan. Geçen sene Galatasaray niye almadı Dorukhan'ı? Şimdi boşa çık. Ben Larin'i niye almazlar? Ben aklım sır vermiyor. Ne bekliyorlar? Ben yani İstanbul takımlar olacağım. Şimdi Fenerbahçe.
Belki de konuşuyorlardır hocam.
Ya Bruma'yı alacağına ben Larin'i alırım.
İki yönlü oynuyor. Gol atıyor herif. Bruma'nın attığı gollere bak, Larin'e bak. Ya farklı ama ya tamam da ya hoca bunu takip etmiş mi?
Ama çok farklı oyuncular. Hocanın ne istediği de önemli.
Şimdi ne yapıyor biliyor musun? Son seneye bakıyor ya falan filan. Ya olmaz arkadaş. Şimdi adamın performansını gene işte şu oynadı da yanında bu oynadı da falan filan yok yani. Ben olsam Galatasaray'ın yerine de alırım onu. Olmuyor, adamlar gidiyor. Gidiyorsun 7-8 milyon lira para veriyorsun euro. Şimdi ondan sonra da ağlama doğru. İşte para gelmiyor, şu gelmiyor, bu gelmiyor. Sen böyle yaparsan bunları arkadaş gelmez tabii. Artı şu var. Şimdi hemen baktım federasyon başkanı çok kaliteli bir adam. Tanımıyorum etmiyorum ben ama bravo gelsin. Ama şimdi ilk konuştuğumu biliyor musun? Süper Lig başkanlarıyla konuşuyor. Süper Lig başkanları kendilerine göre haklıdır. Kendilerine göre para diyorlar. Ya alt ligler, ya bu futbolcular nereden yetişecek ya? Ben anlamadım yani. Nereden yetişecek? Bu çocuk alt liglerin sayılarını düşürüyorlar ki para gelsin bize diye.